Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün uzun zamandır ordu denemesi videosu çekmiyordum. Burada hem güncel hem de bir o kadar kolay bir ordu var. beş tane süper madenci, beş yedi ve beş tane cadıdan oluşan mükemmel, çok kolay bir ordu var. Yani kör koklayarak saldırır dostlarım. Bu arada dünkü geçmiş olsun mesajlarınız için de çok teşekkür ederim. Eksik olmayın, beni gerçekten inanılmaz motive ettiniz. Hatta yorumlardan bir tanesi şey yazıyordu. Abi Alvin ve Sincaplara benzemişsin diye. Ne benzemesi ya? Bildiğin tıpatıp aynısıyım. O arkadaşın hayal gücüne hayran kaldım gerçekten. Şimdi ordumuza geçecek olursak dostlarım, şöyle ufaktan bir e, tekrar izlettireceğim. Az önce yaptığım bu saldırıyı da dedim ki aga tamamdır, bu ordu olmuş. Ben bunun videosunu çekerim. Adam benden çok çok güçlü, full artı full bir belediye binası on dört var gördüğünüz üzere. Şöyle bir saldırıyı başlatalım. Hatta <laughs> arkadaşlar şurada duvar yıkıcıların son seviye duvarları yıkmadığını görünce e, şaşırdım, dedim aga o kadar da olmaz ya. Zaten biliyorsunuz bu hesapta yeni belediye binası on dörde geçti. Yani bir nevi belediye binası on üç e, askerlerine saldırı yaptım. Şurada tomruk atarımız kilit dostlarım, bakın tomruk atarımız kilit e, kuşatma makinesi olmadan bu ordu olmuyor. Direkt duvarları deldim. Kral, kraliçe, büyük koruyucu, şampiyon. Hemen arkasından e, arkadaşlar gördüğünüz üzere askerleri yolladım. Yetileri, süper madencileri ve cadıları zaten içeriye girdim ordu. Tamamdır, ortalığı yıkıyor. Şöyle çarpı iki yapacağım. Koruyucunun özelliğini bastım. Üstüne bir öfke büyüsü. Klan kalesini hemen hızlı bir şekilde erittik. Kralı da bastım, dedim belediye alırız buradan. Sol tarafa koruyucu kraliçe gitti. Sağ tarafa da dostum şampiyonum gittiğini görünce yapıştırdım. E, yarasaları zaten şuradaki dondurmaları e, e, büyücülerin olduğu yere atıyorum ki toplu hasar veriyor biliyorsunuz ve tek atıyor yarasalara. Dondurmaları direkt büyücülerin üzerine attım gördüğünüz üzere. Tertemiz, benden kat ve kat güçlü adamı tokatladık arkadaşlar. Hem dediğim gibi kullanımı da çok basit. Hem bugün de böyle basit bir video çekmek istedim. Basitten kastım beni çok zorlamayacak bir video, biliyorsunuz maalesef konuşmakta biraz zorlanıyorum. Şöyle tertemiz üçlüğümüzü attık. Bak son anda şurada <laughs> kasırga çıkmış. Yarasalar yoksa G G'ydi. Zaten üçlemiştik. Şöyle canlı saldırıları geçelim dostçuklar. Bu arada bir motivasyon like'ı da alırım dostlarım. Ve sağlamından bir on bin like gelirse beni çok mutlu edersiniz dostlar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu orduyu belediye binası on üçten itibaren on üç, on dört, on beş, on altı, yani kısacası madencinin açıldığı her belediyede deneyebilirsiniz. Dostlarım burada güzel bir köy var. Ben bunu yardırırım aga. Şimdi şuradan gidersek çok güzel olacak. Şimdi burada orduyu içeri sokmamız lazım. Sağdan ve soldan güzel temizlik yapmamız gerekiyor. Şimdi temizliğin bir tanesini şöyle bir yeti, bir cadı ve bir süper madenci. Bir yeti, bir cadı ve bir süper madenci. Şuradan tomruk atarı bırak. Kral, kraliçe, bir duvar yıkıcıyı da atalım da hemen içerisi açılsın. Şampiyonu yolla. Bir duvar yıkıcı daha göndereceğim. Yetileri gönder aga. Ve geriye kalan tüm askerleri salıyorum gördüğünüz üzere. Bakın hiçbir şey yapmadım. Tüm askerleri gönderdim. Şimdi içeri doğru bir girsinler bakalım. Gayet güzel. Bak tomruk atar ne güzel tekli cehenneme ciddi bir hasar verdi. Arkasından kaya saçar ve X ayı da mahvetti. Koruyucunun özelliğini yapıştıracağım dostlarım. Şöyle kral içeriye doğru girmedi değil mi? Tam sağdan devam etsin aga. Or- orası sende aga.
Onun dışında şampiyon yetiler içeri doğru ilerliyor. Şuradan bir öfke büyüsünü patlatacağım. Belediye binasını hızlı bir şekilde alsınlar. Gayet güzel, yetiler de belediyeyi indirdi. Şampiyon zaten Allah'ına kavuştu. Şimdi şu soldan yarasaları salma vakti agalar. Yarasaları saldık. Bir dondurmayı şu noktaya göndereceğim. Şöyle yolla gitsin. Şimdi oradaki okçu kulesinden sonra şöyle aşağı doğru gidecekler. Büyücüyü indirdiler. Şuradan bir tane daha dondurmamı yolluyorum. Sadece odam yarasalarda yok, oraya kaçırırsam geçmiş olsun. Büyük hasar yerim. Şöyle bir tane daha dondurmamı atıyorum. Bir tık erken attım. Acelesi yok. Bir tık daha erken atacağız. Gönder. Bitti. Tertemiz üçlük aga. Bu kadar basit bir ordu ya. Sadece yarasaları düzgün atın yeterli. Ve dondurmaları da zamanlamasını iyi tutturmanız gerekiyor dostlar. Onun dışında bir şey yok. Ay abi bir an kaçırdım sandım, yemin ederim. Bir an kaçırdım sandım. Güzel, büyücüyü de indirdik derken ilk sayı kaldı. İlk sayını alıyor muyuz? Alıyor muyuz? İnşallah alırız. Aga benim orduma ne oldu? Benim orduma ne oldu? Ayıptır sorması. Ordu erimiş lan. Acaba bir dakika on yedi saniyemiz var. bir dakika içinde sizce dostlarım şuradaki yarasıcıklar temizliğe ve şuradaki iki okçum ve bir yetim temizliği yapabilecekler mi? Ya şöyle orduyu temizlik için birkaç tane goblin alsaymışım iyiymiş gerçekten. doksan sekiz, hatta şunun canına bak ya. doksan sekiz buçukta kaldık dostlarım. Olsun, güzel bir ordu ya. Abi şu unicorn unicorn'u da bir fullesek var, çok tatlı olacak. Dostlar köy ararken böyle bir şey denk geldi. Tabi böylelerini görünce ne yapıyoruz? Evet, doğru tahmin ettiniz. Kaçırmıyoruz. Direkt şuradan aga kral, kraliçe, koruyucu, şampiyon atmayacağım. Şampiyon gidecek savunmalara. Şöyle direkt kral kraliçenin özelliğini kullanayım hızlı bir şekilde. Temizlikte böyle süpürelim. Güzel bir köy bulup geliyorum. Dostlarım burada güzel bir köy var. Buna yardırmak istiyorum. Şimdi nereden saldırı yapsak? Çoklu cehennemi var. Tamam. Hmm, onu tomrukla alırız diye düşünüyorum. Oradan şuradan buradan derken şu sol taraftan saldıracağız. En mantıklısı o gibi gözüküyor. Tamamdır. Şöyle yapacağım aga. İlk önce bir duvar yıkıcı yolla. Şuraya bir yeti, bir sinsi, bir tane daha yeti, bir sinsi ve bir tane süper madenci olacağım. Bu arada e, şeyi kullandım. Güçlendirme kullandım dostlarım. Nedenini soracaksınız. E, zaten askerliğim bir tık düşük kalıyordu belediye binasına göre. Bir tane daha duvar yıkıcı yolla aga. Şöyle orayı bir açsınlar. Gayet güzel. Geriye kalan madencileri ve cadıları da yollayacağım. Güzel güzel içeriye doğru ilerlesinler. Askerlerin belediye binası on üçe göre bir tık düşük kaldığı için ben dedim ki en iyisi basmak. Şu kralın özelliğinde kullan aga. Şu koruyucunun özelliğinde yapıştıracağım. Ah kral, kral koruyucunun özelliğine girmedi. <laughs> Kral koruyucunun özelliğine girmedi. Şansıma tüküreyim ya. Neyse. Olsun olsun. Şöyle bir öfke büyüsünü yapıştıracağım. İçeriye doğru askerler girdi. Belediyeyi hızlı bir şekilde alırız diye düşünüyorum. Şimdi şu noktaya iki tane kelle avcısı atacağım. Hızlıca şuradaki şampiyonu da indirmiş olacaklar. İndirdiler. Olacaklar değil. Direkt indirdiler. Şu soldan artık ben de yarasaları bir salabilirim artık. Gayet güzel. Hepsini gönderdim. Zaten şu noktayı bir tane dondurmaya atacağım. Diğeri de şu noktalarda olacak zaten. Başka da bir şeye gerek kalmadı. Şuraya yolla birincisine. Güzel. Hava savunmasında dondurmamız çok çok iyi oldu. Bir tane daha yolla aga.
Hiç işimi şansa bırakmayı düşünmüyorum. Güzel, içeri doğru ilerlesinler. Şu noktaya da bir tane dondurma atacağım. Kraliçeyi indirin aga. Kraliçeyi indirin. Lan kraliçe tabii size sıkmadı. Az önce sıktı, sonra içeriye doğru girdiniz. Şöyle kraliçeyi tekrardan dondur abicim. Gitme lan buraya. <laughs> Dondurma o kaçtı dondurmadan. <laughs> Olsun olsun. Sıkıntı yok. Şöyle abicim rakibin kaçıyor bak. Kraliçe kaçıyor bu sefer. Gerçekten mi kraliçe? Bir sal bizi ya. Gerçekten bir salar mısın bizi? İki tane dondurma arttırdım şaka gibi. Şöyle iki tane okçumu da sol tarafa salla. Kraliçenin özelliğini kullan. Bir dondurma sana, bir dondurma da sana hediyem olsun. Güzel bir ordu gerçekten dostlarım. Bu arada gani-, ganimeti de harcayacağım. Bir inşaatçım boştaydı. En mantıklı ne basabilirim? İnanın bilmiyorum. Bir saldırılarımızı bitirelim. Hadi hızlı bir şekilde diğer köye geçiyoruz. Dostlarım, e, ben bu, bu köye saldırmasam büyük ihtimalle kafamı bugün yastığa koyamam. üç gün düşünürüm bu köye saldırmadın diye. Ben buna dalarım aga. Bu arada adam da belediye binası on üç mü, on iki mi, on beş mi, on dört mü belli değil. <laughs> Şimdi bu köydeki ganimeti bir sömürelim. Çok güzel lan. Harbiden çok güzel bir ganimet veriyor. Şimdi hmm, nereden dalalım? Güzel bir soru. Abi aşağıdan yardır gitsin ya. Şöyle aşağıdan yardıralım aga. Bir yeti, bir cadı. Bir yeti, bir cadı. Sağa sola gönderiyorsunuz. Bir duvar yıkıcıyı gönderdikten sonra yetileri sallayıp tomruk atar. Kral, kraliçe, koruyucu, cadılar. Bir tane daha duvar yıkıcı yollayın arkadaşlar. Aa bak sağa gitti duvar yıkıcı. Önemli değil, önemli değil. Zaten askerler ve, e, tomruk atar duvarları çok güzel bir şekilde halledecekler. Koruyucu, bir de şampiyonluğu yollamayı unutmuşuz. Koruyucunun özelliğini yapıştırıyorum. Şu noktayı bir öfke büyüsü atacağım. İçeriye gireceklerdir askerlerimiz. Aynen öyle. Şimdi oradan abicim koruyucunun özelliği bitmeden tekliği de indirdik. Süper oldu. Dondurma atmamıza gerek kalmadı. Zaten askerlerin bir kısmı sağ tarafta. Kraliçe sol tarafta. Yargı dağıtacaktı inşallah kraliçem. Lan dönüyor kraliçe. Hayret. Hayret. Şöyle ben artık, e, şöyle göndereyim yarasacıklarımı. Şuradan bir dondurmamı şuraya atsam mı? Bekliyorum. Kaya saçar dönecek mi? Tamam dönmedi. Güzel. Kraliçe kaya saçarı aldı. Bir dondurmayı don-, e, büyücünün üzerine attık. Şimdi ikincisini tam şu noktaya göndereceğim dostlar. Güzel. Üçüncüsünü bir şey söyleyeyim mi? dört büyü arttırdım. bir, iki, üç, dört. Tamamdır. Bunlar hepsi hediyemiz olsun. <laughs> Güzel. Yani gerçekten çok tatlı bir ganimet oldu. Son noktayı da güzel bir ganimetle kapatmış olduk. Şimdi harcama vakti. Abi kastık, geliştirdik, kas, e, harcama vakti. En sevdiğim yer. Gerçekten en sevdiğim yer. Şöyle depoyu da bir alalım. Depoda bile yetmiş bin varmış lan. Gelelim harcamaya. Agalar, kral kraliçe mi yoksa bunu mu? Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Benim aklıma yeni geldi de. Yeni geldi de. Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Bayağı da gördüğünüz çekicim var. Savaş çekicini alıp, tamam mı? Şöyle bir tereddüt ettim dedim alayım neyse. Şuna bir harcayıp şunu bir fullledik değil mi? Aynen, madenci full. Buradan da kralı bassam. Hani kralı, kral için barbarı bassam nasıl olur? Bir tane de varmış aslında. Bakayım abi, bir şey söyleyeceğim. İksir ürünüm varsa o kitabı harcarım. Varmış, tamam, ben o kitabı harcarım aga. Ben o kitabı harcarım. Yapıştır gitsin. Şöyle iksir ürününü de harcayalım aga. Şöyle kullan.
Güzel. on sekiz milyonumuz etti. Buradan bunu da yapıştırdım. Güzel güzel laboratuvar yükseltmemizi de yaptık. Ayaküstü üç tane asker bastım bak. Ayaküstü. Şuradan klan kalesine bir tık ganimetimiz var. on üç milyon etti. Acaba ne basabilirim? Dev bomba, o bu şu. Aga en kötüsü on üç milyon. O zaman bizde çareler tükenmez. Aga geliyorum buraya, baskın madalyasından iki buçuk milyon daha alıyorum. on beş milyona bakalım ne basabiliriz. Her şeye basabiliyorsun aga. İlk sayını bence bas gitsin. İlk sayı güzeldir. Hoşdur. Yapıştırdım gitti ilk sayını da. Süper. Hadi bakalım. Video bitti, çıkın dağılın.